Saygı ve sevgiler sunuyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kıymetli konuklar, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bundan yüz iki yıl önce Türkiye'nin kaderi belirlendi. Ağustoslar bizim Türk tarihinde çok önemli yeri var. Birincisi bin yetmiş birde yirmi altı Ağustos'ta Selçuklu Türkleri Oğuzlar Anadolu'yu bize kazandırdılar, bize yurt eylediler. Selam olsun onlara. Diğer bir zafer, bugün üzerinde topraklarında yaşamış olduğumuz, bize bugünleri bahşeden otuz Ağustos. Nasıl mı geldik? Bugün neyimiz varsa otuz Ağustos'a borçluyuz. Kıymetli konuklar, biz dünyanın en büyük devletlerinden birini kurmuş idik. Ama bu devlet on yedinci on sekizinci yüzyıllarda maalesef dünyanın gelişimine ayak uyduramadı. Maalesef okullarından matematik, fizik, kimya azaltıldı. Uzay bilimleri, astronominin okulları meleklerle mi uğraşıyorsunuz diye kapatıldı. Çağın gerisinde kalan Osmanlı Devleti maalesef gün geçtikçe topraklarını kaybetti. Kaybettiğimiz toprakları alabilir miyiz diyerekten Almanya'nın kuyruğuna takıldık ve Birinci Dünya Savaşı'na katıldık. Almanya dünyanın en güçlü devleti, bu savaşı kazanır, biz de kaybettiğimizi alırız dedik. Ama ne oldu? on bir cephede savaştık. Hepsinde maalesef Çanakkale'nin haricinde hüsran olduk. En kötü sonuç, Osmanlı sen yenildin, şuna imza koyacaksın dediler. Mondros Ateşkes Anlaşması, yirmi beş madde, hepsi ölüm kokuyor. Bütün askerlerinizi dağıtacaksınız dediler. Silahlarınızı teslim edeceksiniz. Ulaşım, haberleşme araçlarını vereceksiniz. Hele hele en tehlikelisi, biz bize Anadolu'ya girdiğimiz zaman tehdit edecek, bizi kızdıracak bir durumda karşı karşıya kalırsak Anadolu'nun her yerini alacağız, sizi buradan süreceğiz dediler. Ve koyun gibi kaldık. Ne oldu? Anadolu'nun her yeri bir bir her gün işgal edildi. Analar kan ağlıyordu.
Ve durum çok kötü. Maalesef cephelerden kötü haberler gelmişti. Tabii ki Anadolu'nun her yeri gerçekten çok kötü. Doğuda Ermeniler, güneyde Fransızlar, İtalyanlar, Ege'de Yunanlılar, Karadeniz'de Rumlar her yeri işgal etmişlerdi. Ve şu var, Mustafa Kemal'e bin yaşasın. Çare Samsun'da Kurtuluş Savaşı'nı başlatmakta gördü. Biliyorsunuz Samsun'dan sonra genelgeler, kongreler, hazırlıklar tamamlandı ve Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bugünün önemi ne biliyor musunuz? Ankara'ya kadar düşman yaklaşmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Kayseri'ye taşıyalım mı diye düşünülüyor idi. Meclis bile çaresiz kalmıştı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Mustafa Kemal Paşa bu olayların yaşandığı bir ortamda Ankara'dan on yedi on sekiz Ağustos'ta sessiz bir şekilde birkaç arkadaşının haricinde başka hiçbir kimse haber vermeden gizlice Tuz Çölü'nü, gölünü değil aşarak Konya'ya geldi. Konya'dan yirmi yirmi bir Ağustos'ta yanı başımızda Akşehir'deler. Batı karargahını kurdular. Batı cephesi karargahını İsmet Paşa, Fevzi Çakmak Paşa, Nurettin Paşalar derken yirmi altı Ağustos'ta Büyük Taarruz emrinin planı alındı. Ve Mustafa Kemal Paşa yirmi altı Ağustos'ta sabah erken saat dörtte kalktı. Yaverini kaldırdı, bana bir kahve yapar mısın çocuk? Kahvesini yaparken Mustafa Kemal Paşa çadırının önünde şunu söyledi. Allah'ım sen Türk milletini ve ordusunu muzaffer eyle. Atına bindi, Kocatepe'nin en uç noktalarına gitti ve oradan Kocatepe'de Mustafa Kemal Paşa mavi gözleri çakmak çakmak, şayak kalpaklı adam Afyon Odası'nda, Afyon Ovası'na adeta gece karanlığında kayan bir yıldız gibi adeta o gün Afyon Odası'na, ada, Afyon Ovası'na atlayacaktı derken, evet, saat dört otuz Türk topçuları ateşe başladı. Saat dört top. dört otuzda ve güm güm her yerde çaresiz kaldı derken Türk ordusu her yerde saldırıyor ve sonucunda otuz Ağustos'ta Türk ordusu en büyük darbeyi indirdi ve şu var, bugün neyimiz var ise otuz Ağustos'a borçluyuz. Bu ülkede özgürce nefes alabiliyorsak, çevredeki denizler bizim diyebiliyor isek, bu toprakları ana kucağı gibi sıcak bizim toprağımız diye hissedebiliyorsak, hepimiz otuz Ağustos'a ve Mustafa Kemal'e borçluyuz. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Hepinize saygılar, sevgiler. Şimdi bu zaferi en güzel şekilde kutlayalım, eğlencemize bakalım.